Ne zaman ki aşk biter, o zaman yorulur insan. Böyle söylemişti Bozkır'ın tezenesi, hayata karşı mücadelesini ifade ederken. Bu böyledir. İçinde aşk olmayan her işin yorgunudur insan. Zaten bu aşk değil midir her bir öğretmeni bilmediği uzak diyarlara götüren, karlı dağların, sarp yolların ardındaki bilinmez köylere vardıran, onu ıssız vadilerden, unutulmuş diyarlardan, coşkun nehirlerden aşıran bu aşk değil midir? Elleri nasırlı, yüreği daima pürüpak, güzel gözlü çocukların ülkesini yurt tutan her öğretmen, daima bu aşkla unutmaz mı yorgunluklarını? Memleket deyince yurdun dört bir yanını memleket bilen, ücra bir Anadolu kasabasında her çocuğu evlat bilen, kardeş bilen, her bir öğretmeni güzel gözlerde bir damla umut ışığına meftun eden bu aşk değil midir? Hasılı kelam, uzakları yakın eden, olmazları mümkün kılan, kalpten kalbe yollar açan, yeşertmek için bozkırları tohum saçan bu aşk değil midir? Gün başlıyor. İçimde ilk günkü aşk, ilk günkü umut ve azimle. Yeni güne merhaba, güzelim sonbahara merhaba. Merhaba güzelim memleket. Merhaba güzel ülkemin güzel çocukları. Bugün de öğrenilecek çok bilgi, edinilecek çok beceri, yürünecek çok yol, paylaşılacak çok sevgi var. Tatlı bir sabah telaşı herkeste. Ders başlıyor. Aynı heyecanı taşıyoruz her öğrenciyle. Her birimiz rolümüze hazırlanıyoruz. Aynı çatının altında paylaşacak çok şeyimiz var. Birlikte duygulanacak, birlikte gülecek, anlatacak, anlayacak ve sevecek. En çok da seveceğiz.
Bak, görüyor musun küçüğüm? Evren bir devinim içinde, tıpkı bizim gibi. Duyuyor musun ağaçların soluğunu, kuşların cıvıltısını, bir ceylanın ıssız ormanlarda sekişini, güneşi süzerken güzel gözlerinden. Sana heybemde notalar getirdim, memleketin en batısından en doğusuna. Şimdi birlikte dokunuyoruz aynı notalara. Kah bir Ege türküsüyle, kah bir Bingöl ezgisiyle. Aynı melodilerde buluşuyor dillerimiz, duygularımız, kalplerimiz. Biliyor musun? Şimdi yeni bir dilde konuşuyoruz seninle. Evrenin kapılarını birlikte aralıyoruz, rakamların diliyle. Şiirin dili ne kadar da benziyor matematiğin diline. İşte bu yüzden her yerde aynı ahenk. Dinle küçüğüm, söyleyeceklerimi can kulağıyla dinle. Sen yörüngemde kaldıkça ışığım hep sana. Böylece aydınlanır çehremiz. Işığımız bir, merakımız bir, hayretimiz bir. Her şey değişir. Her gün başka bir keşfe çıkarız şen gülüşlerimizle. Yakalamalıyız dünyayı her yeniliğinde. Kapanırken bir kapı, yeni kapılar açmalıyız var gücümüzle. Haydi benimle dokun, benimle duy, benimle gör. Gerçek olan senin mevsimindir. Yağmurlar ve güneş yüreğinden süzülür. Gerçek olan yüreğinin mevsimidir. Senin mevsimindir. Her sabah uyandığında gözlerinden dünyaya saçılandır mevsim. Korkma, kanatların var ruhunda. Sen uçmaya karar verdiğinde sınırlar yoktur gökyüzünde. Dağıt renklerini semaya dilediğince. Şehirler, şiirler, şairler gördük. Aynı memleketin hayalini kurmuştuk, aynı şehirde. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun, demişti şair o zarif şiirinde. Hatırla çocuğum, hayatı canlandırmıştık bir keresinde. Gülüşün aydınlanmıştı gölgeler perdesinde.
Sana verirken her bilgiyi, senden aldım hızımı. Seni tamamladığım her an, sende buldum eksik parçamı. Beni duy küçüğüm, her rengin bir tonu var, her çizginin bir huyu. İncitmeden dokun, tuvale, insana, doğaya. Unutma ki zarafet çizer en güzel tabloyu. Ve bilmelisin çocuğum, karışır bazen dersimizin yorgunluğu, teneffüsün yorgunluğuna. Ne var ki iyi geliyor yüreğimdeki aşk tüm yorgunluklara. Ve biliyorum, problemler bazen sığmaz bir ders saatine. Fakat sen yeter ki bir adım at. Çözümler sende, gayret sende. Kalbim, zihnim daima meşguldür her birinizle. Fikir alır, fikir veririm. Derdinizle dertlenir, neşenize ortak olurum. Daha fazlası için düşünüp dururum, konuşurum, yazarım. Gün biter, gülüşün kalır bende. Her günün ardından bir gülüş alır tüm yorgunluklarımızı. Birlikte gülüştüğümüz her an, bazen yürekten kopup gelen küçücük bir hediye, bir güzel söz bırakmaz kalbimizde ne gam ne keder. Müşteri ol sen de küçüğüm. Kalbine tohumlar ektim. Çatlaması yakındır her tomurcuğun. Yürümeye devam et. Güneş daima yüzünde, ben daima arkanda olacağım.
Teşekkürler öğretmenim. Kalbimizde yeşerttiğiniz her çiçek, ufkumuzu açtığınız her pencere için, sabrınız için, emekleriniz için, sevginiz için. Teşekkürler öğretmenim.
Ben de bu cehennem gibi yürek olmasa, ben de deli rüzgar gibi hasret olmasa, bir de cana can katan o sevdan olmasa, sevdan olmasa, bir de cana can katan o sevdan olmasa, sevdan olmasa, ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmazsan canım, ah bu çile çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmasan canım, ah bu çile çekilmez.